Mardin Bienali'nin teması daha uzaklara, yani burası Mezopotamya, yazının doğduğu yer, iki nehrin birleştiği noktadan itibaren inanılmaz bir coğrafyanın içindeyiz. Ve o coğrafya bize çok şey veriyor. Daha bunun yanında içinde yaşadığımız dünya, dünyada sırf Türkiye'den bahsetmiyorum, yeni problemlerimiz var. Doğa problemleri var, antroposen, kapitalosen gibi bir kavramla uğraşıyoruz. Irkçılık dünyanın her yerinde, koloni sonrasındaki bir dünyada çöken kolonilerle postkolonyal ve dekolonyal olmak isteyen bir zihniyet var. Me Too dünyası, kadın feminizm dünyası var. Bütün bunlar zor problemler. Bu problemlerin var olduğunu tabii ki biliyoruz. Ama daha barışçı bir imkan olabilir mi sorusunu sormak üzere Mezopotamya'ya doğru baktığımız zaman daha uzaklara doğru bakmak durumunda kalıyoruz. Bu biraz hayali bir şey belki ama sanat hayal ve gerçeği her zaman birleştiren bir şey olduğuna göre biz de bu hayali burada yaşayabiliriz. 44 sanatçımız var ve bazı sanatçıların birden çok çalışması var. Ülkelere baktığımız zaman çok çok fazla ülkeden insanın geldiğini söyleyebilirim. Hatta o kadar ki var olan Türk sanatçılar bile yurt dışında yaşayanlar ağırlıklı. Sanıyorum Mardin'de ilk defa bu kadar çok kültürlü, çok dilli, çok değişik ülkelerden gelen sanatçıları bir araya getiriyor. O bakımdan bir şekilde Mardin'in ben içerisinin dışarıdan doldurulup dışarısının da içeriye doğru açıldığı bir ikili diyalektiği yaşıyor olduğunu bu bağlamda Bienal'in işlediğini düşünüyorum. Çalışmalar arasında, eserler arasında hiçbir hiyerarşi yok. Tema olduğu gibi bir ve bir tema 8 ayrı mekana ayrılmış vaziyette. Bu ucundan öbür ucuna kadar caddenin devam ediyor. Size sayarsam mekanları, bu öbür taraftan başlayarak Dabakoğlu kullanılıyor. Ondan sonra Tasarım Vakfı, Tasarım Vakfı'nın galerisi, içinde bulunduğumuz Alman karargahı ve Develi Han, Kervansaray ve Sabancı Müzesi'nin bir kısmı Bienal'in mekanları. Daha aşağı indiğimiz zaman da yine merdivenlerden inip merdivenlerden çıkan bir şehirde olduğumuza göre orada bir de Marangozlar Kahvesi var. Marangozlar Kahvesi de bizim 9. Alanımız. Ama burada bitmiyor. Bir de sinemamız var. Yani 10. Mekanımız var. Orada da açık hava sineması var. Buradan aşağı doğru indiğiniz zaman orada seanslarla bir film dönecek ve Mika Rottenberg'in bir filmi dönecek. Mekanlarımız da bunlar.
Phoenix, Kaf Dağı'nın klarında doğarmış, ölürmüş. Küllerinden yeniden doğarmış. Zümrüdü Anka Kaf Dağı'nda mı? Bırak dönelim, boşa geldik dedi birisi. Hüt hüt havalanma zamanı dedi.